Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunarım. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün Kasım ayı enflasyon oranı açıklandı. TÜİK verilerine göre Kasım ayı enflasyonu yüzde üç nokta yirmi sekiz olarak e, kamuoyuna bildirildi. E, utanç verici bir rakam. Herkes her şeyin farkında ama yapacak bir şey yok. Şu anki elimizdeki veriler bunlar. Kasım ayının enflasyon oranı belirlendikten sonra Ocak ayında Ocak ayında zam olacak olan kamu işçileri adına da ilk beş aylık enflasyon oranı ortaya çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar, hesaplamalarımıza göre beş aylık enflasyon farkı yüzde otuz üç nokta altmış altı oranında. Temmuz'da aldığımız yüzde on beşi yüzde otuz üç nokta altmış altıdan düşeceğiz arkadaşlar. Geriye ne kalıyor? yüzde on sekiz nokta altmış altı. bir Ocak itibariyle kamu çerçeve protokolünden yüzde on ikinci yıl birinci altı ay zammımız var. Topladığımız zaman ne yapıyor? yüzde yirmi sekiz nokta altmış altı oluyor. Yani bir Ocak itibariyle Aralık enflasyonu hariç, o Ocak ayında açıklanacak bildiğiniz üzere. Yani burada bir ay kaldı. Bir ay hariç toplam yirmi sekiz nokta altmış altı T L, altmış altı, yüzde yirmi sekiz nokta altmış altı oranında bir e, maaşlara yansıma olacak. Yani yevmiyelerinize daha doğrusu. Bu da arkadaşlar şu an güncel olarak e, dörtte kamu işçisinin maaşı, yevmiyesi daha doğrusu bin yetmiş bir T L oldu arkadaşlar. Şu an güncel olarak bu rakamlarla bir Ocak itibariyle geçerli olacak olan yevmiyeleriniz şu an bin yetmiş bir T L oldu. Bunun üzerine Aralık enflasyonunda ekleyeceğiz ve artık e, bu bitmiş olacak. Yani e, ne zamana kadar? Ta ki iki bin yirmi dört Temmuz'a kadar. E, bu çok düşük bir rakam arkadaşlar. Bir de e, Malazgirt Meydan Muharebesi'nin e, tarihi e, oldu. E, gazanız mübarek olsun arkadaşlar. Yövmeleriniz şu an itibariyle, yani bir Ocak'tan geçerli olacak yövmeleriniz bin yetmiş bir T L oldu.
Şimdi arkadaşlar genel olarak e, baktığımız zaman kamu işçilerinin bildiğiniz üzere kamu çerçeve protokolü haricinde bir zam falan aldıkları yok. O da iki yıllık yapılıyor. Ee, bakanlıklar nezdinde yapılan toplu sözleşmelerinde de herhangi bir şekilde e, ekstra bir kazanım yok. Yani kamu çerçeve protokolünde çıkan rakamlar neyse bu bizzat iki yıl boyunca kamu işçileri adına e, bağlayıcı oluyor. Şöyle düşünelim. Memur ve emekliler adına refah payı veriliyor bildiğiniz üzere. Eğer dört D çalışanları olarak yeterince tepkiyi göstermezsek arkadaşlar, biz de refah payı almazsak maalesef ve maalesef e, yine e, ücretler konusunda birçok konuda aşağıda kalacağız. Bir de bunun yanında önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi dört yılı adına vergi oranlarına baktığımız zaman e, aşağı yukarı vergi dilimlerine baktığımız zaman, yani anlıyorsunuz siz, Nisan ayında Nisan ayında yüzde yirmiye vergiye girme durumumuz söz konusu. Evet arkadaşlar, tekrarlarsak Kasım ayı enflasyon oranı komik bir rakam yüzde üç nokta yirmi sekiz olarak açıklandı. beş aylık e, dört D kamu işçisi enflasyon oranı otuz üç nokta altmış altı oldu. Ee, tabii ki bunun yansıması, ocağa yansıması e, Temmuz'daki yüzde on beş düşürdükten sonra olacağı için e, bunu düşürdüğümüz zaman yüzde on sekiz nokta altmış altı kaldı. E, ikinci yıl birinci altı ay, altı aydaki e, yüzde onu da bunun üzerine eklediğimiz zaman yüzde yirmi sekiz nokta altmış altı oldu. Şu an günlük e, sekiz yüz otuz üç T L yövmemizin üzerine de e, yüzde yirmi sekiz nokta altmış altını aldığımız zaman, üzerine eklediğimiz zaman e, Malazgirt e, Meydan Savaşı'nın e, tarihi e, sizin e, yövmeniz oldu. E, bin yetmiş bir T L e, güncel olarak yövmeniz oldu. E, özellikle Ocak ayında e, refah payı adına e, ve bazı e, e, sosyal haklarda daha iyileştirme adına biz Huzur Sağlık Sendikası olarak üzerimize düşeni yapacağız. En azından gündemde tutacağız. Karınca kararınca elimizden geleni yapacağız. E, bunu belirtmek istiyorum. E, eminim ki e, birçoğunuz üç nokta yirmi sekiz rakamını gördüğünüz zaman hayal kırıklığına uğradınız. Ki e, bir ay önceden e, belli bir hedef koyan Merkez Bankası E, bir ay sonra bir anda farklı bir noktaya çekiyor olayı. Şunu anlıyoruz arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse e, TÜİK'in verdiği bu rakamlar gerçeği yansıtmıyor. Yani bu rakamlara göre şu anda her şey güllük gülistanlık. Kiralarda da bir düşüş var. İşte bazı şeylerde bir düşüş var. E, tamamıyla e, bizimle dalga geçer gibiler. E, konuların takipçisi olacağız değerli arkadaşlar, değerli emekçi kardeşlerim benim. Sıcağı sıcağına e, bu bilgileri sizinle paylaşmak istedim. E, hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.